Hmm, burası çok güzel bir yermiş. Hı. Ah. Ah. Babamın dostu en büyük düşmanımdır. Şerefsizler. Durun. Ah. Durun. Lütfen yapma. Patron. Patron iyi misin?
Bak. Seni bıraktı kaçtı gitti kuş.
Neyse. İyiyim. Bak. Ah. Ah. Kalk lan. Ah. Kalk lan. Silahsız savaş lan bir de. İyi lan. Bunu siz istediniz ya. Eşref Rüya birinci bölümü çekiyorum şu anda. Hı. Hı. Aa, patron iyi misin? Evet, sıyırdı. Ah. Bana bak, ne var lan? Oh. Ah. Oh. Siz de silahı bırakın lan. Bak Eşref, emin misin? Bundan sonra alem buysa racon tek. Ah. Ah. Gel buraya. Sen gel asıl. Eşref bizi sinir etme. Aa. Ne yapıyorsun lan sen? Aa. Aa. Ah. Paşa Kenan Şefat. Gel buraya. Geliyorum lan, hem de pitbull gibi. Doğru, zaten pitbull'dan farkın yok. Bana bak lan. Sinir,
Baban nerede biliyor musun?
sinir etme beni.
Ah. Kolum. Ah. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekle.
Nasıl lan?
Ah. Arkadaki sen gel bir de. K ah. Y Oh. Bana vurmak ha. Ah. Ah kafam.
Ha. Lan.
Abi iyileştirici iksirin var mı? Al seni salak. Niye ciddiye alıyorsun? Bana bak Eşref. Kardeşimin bir bildiği vardır. Sinir etme bizi. Sizi sinir etmeyin. Yaklaş lan. Ah, demek bana vurmak ha. Gel bakayım sen. Seni bir karınca gibi uçuracağım. Beni mi uçuracaksın lan? Evet, seni uçuracağım. Abi tut beni. Abi beni tut. Ah salak. Eşref lan o. Dikkatli döv. Tamam. Gel lan buraya. Yere gidiyorsun geri zekalı. Hoppa. Gel bakayım sen buraya. Ah. Hı. Ah. Hı. Ah.
Hmm. Bak. Ne yaptım seni? Ne oldu lan kötü eş? Aa, kardeşimi öldürdün. Wow. De. Kardeşin öldü mü? Ne? Kardeşin öldü mü? Ölmedi, kalbimde yaşıyor kardeşim. Gel lan buraya. Senin de bir güzel kafanı indireyim aşağı, değil mi? Lan sen kimin kafasını indiriyorsun aşağı? Senin. Benim adım Eşref Tek oğlum. Ah. Dur lan. Ah. Sen kime öyle diyorsun lan? Ah. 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 Bana bak. Oğlum. Beni sinir hastası etme lan. Sen sinir hastası mı oluyorsun bir de? Evet lan. Sinir hastası oluyorum. Aa! Aa, geliyorum. Aa! Aa! Ulan Eşref. Ne oldu lan? Salak askerlerin öldü. Ne, ben komutanlarıyım. Bizim başımızı bilmiyorsun ama. Sizin başınız benim eski arkadaşım. Ve beni yetimhaneye bıraktı. Ondan intikamını alacağım. Aa! Hı. Kır. Ku. Ku. I. Aa. Hı. Hı. Gel buraya Eşref. Oh. Bana ha? Evet lan sana. Ne kadar güzeldi öyle. İçimin yağları eridi ya. İçinin yağları eridi bir de ha.
Eşakaleni sefan. Aşağı gel şefa dela. Umma samponin, umma samponin de. Dun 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 dun. Ne oldu lan? Öldüremiyorsun ha? Ha? Ha. Dur, dur. Kalkıyorum lan. Eşref bana bak. Bu işin sonu ağır biter oğlum. Aa. Benim arkadaşım sizin bildiğiniz kadar ufak ince değildir. İnsanlara saldırgandır. Aa, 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 aa. Wow! Aa. Sen de gel lan, yaşıyorsun değil mi? Evet. Yaşıyorum. Ölü taklidi yaptık. Ne? Hayır. Beni yenemezsin oğlum. Anlayamadım ben. Yat lan yere. Abi pardon. Eşref adamlara koydun lan. Sıçtın adamların ağzına. Bak beni sinir etme. Sen de onun askerisin, senin de kafana sıkarım ha. Alnının ortasına sıkmayayım da. Şimdi nereden kaçayım diye düşünme. Sana da sıra geliyor. Merak etme. Darbelerim seni oğlum. Gel şimdi sen. Hı. Onun en iyi adamısın değil mi? Aa! İn aşağı lan. Kadir'in yerini söyleyin lan. Lan bana bak. Ah. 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 Benim arkadaşım sizin bildiğiniz kadar ufuk değildir. Lan Eşref. Vay Rıza. Geldin mi lan buraya? Ha? Buraya mı geldin ha bir de? Evet lan buraya geldim. Aptallık etmişsin buraya gelerek. Rıza buraya gelerek aptallık etmişsin da. Ne alaka? Şu alaka. Aa!
Allah! Allah! Geçin lan şunu. Geç lan. Ekber babamı, Kadir babamı belli değil. Kadir baba belli değil. At durun. Hmm. Eşref abi ben bunu ne yapayım? Döv oğlum bir güzel döv. Döv oğlum. Aslanım benim be. Döv be. İşte böyle ya. Kafanı getirirsen. Senin o keline bir şaplatayım. Lan dur. Aa kolum. Başlama lan yine kolum kolum. Kolum mulum fark etmez. Adamın ağzını burnunu kırarlar. Şşş. Şimdi Kadir'i ara. Kadir'i ara şimdi. Tamamdır Eşref abi. Arıyorum. Bak Kadir, elimizde kim var? Abi beni kurtar, baksana koluma ne yaptılar. Sen bir de konuşuyor mu lan hala? Ben geçeceğim devreye. Arkadaşlar birinci bölüm bitti. Ee, inşallah beğenmişsinizdir.